Evet arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi Türkiye'deyim. Tatile geldim. Açıkçası tatile gelmişken fırsat bulabildiğim kadar video çekeceğim size. Yani bayağı bir yoğun bir video çekimleri olacak umuyorum. Bir aksilik olmazsa tabii. Şimdi arkadaşlar bugün bu uzun aradan sonra yani aklımda çok fazla böyle ünlü videosu vardı. Ben daha çok ünlü videolarına ağırlık vermeyi düşünüyorum. Çünkü bu şekilde harita analizleriyle orada çok güzel bilgiler bulabilirsiniz. Hani daha böyle pratik, daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Şimdi yani aklımda bayağı bir ünlü vardı. Özellikle ülkemizde yer alan böyle çok ünlü isimler. Yani işte sanatçısından gazetecisine, işte film yıldızına kadar. Ama ben bugün Joe Biden haritasını yapmayı düşündüm. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Joe Biden'ın önümüzdeki dönemde bayağı bir zor açıları var. O çok dikkatimi çekti. Ve hani bunun etkisi ne olacak ben de merak ediyorum. Yani acaba Amerika'da nasıl bir şeyler yaşanacak? Bir de Amerika önümüzdeki sene Plüto döngüsüne giriyor. Bunun etkisi ne olacak biz de görmüş olacağız. Yani işte Amerika ölecek, bitecek gibi bir şey mi yoksa bundan daha da güçlenerek mi çıkacak? Yani ben bu konuda açıkçası ben de merak ediyorum. Bu konuda bir fikir de yürütmek istemiyorum. Çünkü elimizde çok fazla Plüto döngüsüne yönelik bilgi yok. Yani düşünün 200 küsür yıl sürüyor, 240 yıl yaklaşık ve siz bu kadar yaşamış <laughs> yani çok fazla değil. Yani Osmanlı bile, yani belki bir Osmanlı da bakılabilir. Osmanlı'nın haritasında onu bir ara bakmayı düşünüyorum açıkçası. Bu tür döngüler bu şekilde anlaşılabilir. Şimdi Amerika özgürlüğünde böyle bir durum varken ben de bir Joe Biden haritasında bazı zor açılar gördüm. Onları anlatacağım. Dedim kısaca bir natal haritasını ve onunla ilgili öngörüleri bir analiz edelim. Şimdi Joe Biden'ın yine bu AstroSeek sitesinde ünlüler aramada bulabilirsiniz şu Famous People kısmından.
Öncelikle yükseleni yay gözüküyor. Bir de hani şöyle bir şey var. İlginçtir. Joe Biden'ın yükseleni yay, Jüpiter yengeçte benim de benzer bir durum. Hani az çok tahmin edebiliyorum karakterini falan. Biraz benzerliklerimiz var. Benim de güneşim akrepte falan. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Öncelikle yükseleni yay olduğu için yani Joe Biden'a dikkat ederseniz genelde şeydir. Çok böyle yüzü güler. İnsanlarla hem tanıştığında hemen ya adam ne kadar güler yüzü dersiniz. Ben de yapım öyle olduğu için açıkçası normal geliyor. Ama tabii Güneş Akrep Burcu'nda olduğu için ne kadar böyle gülseler de şeyde çok ciddiler. Yani ben de mesela böyle gülerim ama hayatımda belirli bir konuda bir fikrim varsa, bir şey yapmak istiyorsam o konuda çok böyle kararlıyımdır. Hani yüzüm güler ama içim gülmez. Öyle söyleyeyim size. Şimdi Joe Biden'ın haritasında yani böyle tek tek şurası şurada bunlara çok girmeyeceğim. Bazı böyle ipuçlarını anlatmak istiyorum size. Haritasında akrep çok fazla ağırlıkta. Yani şöyle Güneşi, Merkür'ü, Venüs'ü, Mars'ı hep akrebe yerleşmiş ve bu da 12. evde bayağı yani ciddi bir yoğunlaşma var orada. Bir de üstüne yükselen yönetici Jüpiter'de Yengeç'te 8. evde. Bir de orada Plüto var. İşte jenerasyon gezegeni. Şimdi düşünün yükselen yöneticiniz de 8. evde hem de Yengeç gibi Jüpiter'in iyi olduğu bir burca yerleşmiş. Burada bir de Plüto 8. evde. Şimdi jenerasyon gezegenleri bu tür durumlarda arkadaşlar genel etkiler. Nasıl? Amerikan başkanının işte örneğin yapacağı şeyler Amerikan toplumunu etkileyeceği için doğal olarak burada Plüton'un da 8. evde olması bana şunu düşündürüyor. <clears throat> Joe Biden hani Amerika'da establishment dediğimiz yapıyla, temel sistemiyle çok güçlü ilişkiler olduğunu görüyorum. Nereden görüyorum? Güneşinin, Merkür'ünün, Venüs'ün, Mars'ının Akrep'te 12. evde olması, yükselen yönetici Jüpiter'in ve Plüton'un da 8. evde olması çok ciddi bir akrep etkisi veriyor. Yani mesela Öner Döşer Amerikan başkanlık seçiminde Trump'ı daha şanslı görüyordu. Haritası daha güçlü diyordu. Ben Trump'ın şöyle kazanacağını tahmin ediyordum. Ben de Trump kazanır diyordum. Sebebi de şuydu. Trump'ın Kuzey Ay düğümünün Uranüs'te kavuşması son 4 Amerikan başkanında olan bir şeydi. Ben bir dönem daha yapar diye düşündüm ama ben Joe Biden'ın Öner Döşer gibi açıkçası haritasında güçsüz olduğunu, tam tersi haritasının çok güçlü olduğunu düşünüyorum.
Yine benzer şekilde Vladimir Putin'de de işte birçok gezegen 12. eve gelmiş. Maalesef bizim klasik astrologlar bu konuda 12. evde böyle güneş veya gezegenleri görünce onu en kötü evlerden biri ilan edip bildiğiniz yani küfretmedikleri kalıyor. Şimdi böyle astrolojide malefiktir, şudur budur. Mesela evet Mars, Satürn, Plüto bunlar ciddi anlamda malefik etkileri olan gezegenler. Ama ben bu şekilde adlandırmayı doğru bulmuyorum. Yani evet kötülük görevini bunlar üstlenmiş gibi. Ama yeri gelir Jüpiter'de malefik etki çok büyütür. Mesela bu orman yangınlarındaki videomda anlatmıştım. Mars'ın Regulus'ta kavuşmuş Mars'a Jüpiter'in karşıt açı yapması. Yani ayrıca karşıt açıda da sabit yıldız etkisiyle yine temas ediyor. Yani Mars'ın o etkisini de arttırıyor. Şimdi buradan Biden'ın haritasında bu 12. evde Güneş'inin, işte Merkür'ün, Venüs'ünün, Mars'ın olması Biden'ın güçsüz, işte enerjisini kullanamıyor gibi bir anlam çıkarmaması gerekiyor. Tam tersi Biden'ın ben buradan şunu anlıyorum. Biden perde arkasında çok güçlü. Bakın kapılar arkasında çok güçlü bir insan. Yükselen yöneticisi Jüpiter'de, Plüto da orada. Şimdi biz diyoruz işte Amerika Afganistan'da Taliban'dan ağır darbe aldı. Amerika bitti, öldü, bitti. Ben bu süreç sonucunda Amerika'nın kurnaz planlarıyla, yani Biden'ın zaten gelmesinde ben hani Amerikan başkanının seçildiğini çok düşünmüyorum. Biden'ın gelmesinde de böyle bir fikrin olduğunu düşünüyorum. Çok detaylı planlar var. Tam Biden için şey, yani kapalı kapılar ardında. Mesela Rusya düşman denir. Mesela en son bütün ülke liderleriyle görüşüyor. En son gidiyor Vladimir Putin'le konuşuyor. Ben size söyleyeyim. Amerika ile Rusya bana göre çok ciddi anlamda dost ülkeler. Orada bütün elde ettiği görüşmelerdeki fikirleri paylaşıyor Rusya ile, ona göre bir planlar yapıyor. Yani şimdi bakın önden bir sürü bir şeyler söylüyor ama arkadan bir şeyler yapıyor. Yani haritasındaki kombinasyonda o kadar uygun ki bir de yükselen yöneticisi Jüpiter de iyi bir yerleşimde olduğu için bunu çok güçlü bir şekilde yansıtıyor. İkincisi Jüpiter, yükselen yöneticisi Jüpiter Güneş'e, Venüs'e, Merkür'e üçgen açı almış. Yani bunu da doğru bir şekilde liderliğini göstermekte uyguluyor. Yani buradaki bu güçlü açılarla birlikte destekleyici durumda. Bir de yükselen yöneticisi 8. evde olduğu için, yani yengeç, sonuçta yengeç vatan temasıyla alakalı. Yengeç burcu genelde Yani ben yengeç burçlarında böyle insanların sorunlarıyla en çok ilgilenen burç olarak yengeci görürüm. Bu konuda yay da iyidir. Hani tam da bununla alakalı bir şey. Böyle bir Biden'da bu etkiyi veriyor açıkçası. Ben Barış İlhan'ın bir yazısında okumuştum. Gerçekten beğendim bir astrolog. Hani insan sorunlarının en duyarlı iki burç derken yengeç ve yayı söylemişti. Ben de hak veriyorum. Çok doğru bir tespit. Kovalar da bu konuda duyarlı ama kovalarda bir farklı şöyle bir durum var. Kovalar daha çok bu konuda fikir üretmeyi severler ama onlar için çok şey değildir. Yani duygusal olarak onu çok hissetmezler. Evet, onlar sadece ya gelişsin, işte her şey kolektif, sistem düzgün yürüsün ama ya o anlamda o duygusal şeyi çok hissetmezler. Yani insanlar açlığı falan değil. Orada daha çok gelişmişlikle biraz kafayı yorarlar. Şimdi Biden haritasında bu dediğim kombinasyonlar olduğu için açıkçası bu Biden haritasının güçsüz olduğu anlamını vermez. Tam tersi çok ciddi bir pozisyonda olduğunu gösteriyor. Hele bir de Plüto'da 8. eve gelmişken bu kadar akrep etkisi olan bir etkiyi daha da arttırıyor. Daha da arttırıyor. Şuradan kısaca açılara da bakacak olursak. Bakın Jüpiter'in işte dediğim gibi üçgen açıları. Şu Uranüs Neptün üçgen açısı, bu kolektif gezegenlerin açıları yine kolektif oluyor ama burada etkisini çok girmemek lazım. Mars Plüto karesi var. Açı orbuna bakacak olursak biraz fazla. Ben etkisinin nispeten çok güçlü olmadığını düşünüyorum ama bu tür kare açılarda devlet içerisindeki belki güç odaklarıyla da belli zamanlar problem yaşayabileceğini gösterir. Zaten şimdi öngörülerde onunla ilgili bazı gördüklerim var. Burada onu da anlatacağım. Yine Biden'ın haritasında yani dikkat çeken şeylerden birisi. Yani ben çok detaylı yorumlamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla şeyi var. Kombinasyon var. İşte mesela belli sabit yıldızlar var. İşte Satürn Aldebaran yıldızıyla kavuşmuş 957 derecede ikizlerde. Bunların mutlaka ciddi etkili olur. Ev ev veya şey olarak anlatmayacağım. İşte mesela Kuzey Ay düğümü Kiron'la kavuşmuş tam Regulus işte Aslan burcunda Regulus'la. Bunun da bir etkileri olabilir. Bir de 9. evde yani belki yapacağı şeylerle dünya kamuoyunda önemli ciddi etkiler de yaratabilir. Yani ve Kiron'la kavuştuğu için belki böyle korona ile ilgili alınan kararlarda çok ciddi etkiler yapabilir. Benim aklıma ilk gelen bunlar yani orada Kiron'un olması falan.
Bir dikkatimi çeken de yine haritasında Uranüs'ün tam 7. eve düşmesi ve Satürn de 7. evde olması. Hani Uranüs 7. evde şu anlamları verebilir. Mesela ya böyle hayatında tanıdığı partnerler, tanıdığı işte eşi olabilir veya birebir yakından tanıdığı insanlar. Şimdi 7. ev budur. Sadece şey değil, eşi anlatmaz. Birebir yakın tanıdığınız insanlar olabilir, iş ortakları olabilir. Uranüs ikizlerde olduğu için ben buradan şunu anlıyorum. Yani Biden'ın temas ettiği kesim, bir de Satürn'de var. Genelde yine devletin hem istihbarat kurumları olabilir, devletin içerisindeki güç odaklarıyla iyi ilişkileri olduğunu düşünüyorum burada. Satürn ikizlerde gerçekten iyi çalışır. Hani klasik astrolojide üçlü yöneticiliği vardır. Ben nispeten şeyi bulurum, yani Satürn için İkizler Burcu'nu açıkçası iyi bulurum. Burada Biden haritasında yine devlet içerisindeki kurumlarla iyi ilişkileri olduğunu buradan anlıyorum. Bir de Satürn 7. evde evlilikte gecikmeleri getirebilir. Ben de bu vesileyle Jill Biden eşinin haritası şeyine baktım. Eşinin doğum yılı 1977, Biden da 1942 doğumlu. Yani 35 yıl sonra evlenmiş. 35 yılda evet bir evlilik için geç bir vakit. Bu arada Jill Biden haritasını açtığımda Güneşi 12'ye 15 derece, Biden'ın Satürn ile yani 2 derecelik orbla kavuşmuş. Mars tam Satürn'le kavuşmuş. Ay da bu arada tam net saat bilinmediği için Biden'ın 7. evine geliyor olabilir. Yani hem Uranüs ile hem de DSC çizgisiyle kavuşu olabiliyor. Böyle bir işte Venüs'ü Jüpiter ile kavuşuyor. Hem de Güneş'ine, Venüs'üne tam üçgen. Bu şurada gördüğünüz gibi Venüs 26-12, Biden haritasında Venüs 28-33, 27-33. Yani böyle aralarında gerçekten de belli bir uyumlu bağ var. Şimdi.